Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Roblox videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Doors'un kapılarını açmaya devam edeceğiz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz? Hangi kapıyı zorlayabileceğiz? Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu şeyleri karıştırmaya devam edelim. E, çekmeceleri. Çekmeceler önemli. Karıştırdık birazcık. Başka da bir şey yok. Hemen şu kapıyı açıyoruz. Birinci kapıdan kendimizi dışarı atıyoruz. Şuralara bakalım. Buralarda bir şey yok. İkinci kapı açıldı. Öğrendiğim kadarıyla yüzüncü kapıya kadar gidebiliyoruz. Üçüncü kapıdayız. Sürekli hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum. Burayı dördüncü kapıyı açtık. Şuralarda bir şey var mı? Yok. Şurada çekmeceler var. Çekmeceleri karıştıralım. Onlarda da bir şey yok. Beşinci kapı. Burada bir çakmak var. Çakmak işimize yaraya, yarayacaktır. Buraya girdik. Burada anahtarlar vesaireler, şeyler, coinler pardon. Burada bir yedinci kapı var. Yedinci kapıyı da açtık. Evet, kapılara, duvarlara vurmaya başladılar. İçeri girdik. Ee, dokuzuncu kapıyı görüyorum. dokuzu açtık. Şuradan hemen şunları toplayalım. Şurası onuncu kapı. on birinci kapı. on iki. Şurada on üçüncü kapıyı görüyoruz. Çekmeceler var. Hemen karıştıralım yine. on dördüncü kapı orada. Çekmecelere yine bakalım. Buralar temiz. Bunu da aldık. Hadi bakayım. on dört. Rush mı geliyor? Evet. Evet. Rush geçti. Bir ödümüz kopuyor tabii. Evet. Zorluyor. Ah Rush'a. Hemen şeyimizi yakalım. on beş. on beşten devam ediyoruz. Çakma. Çakmağı da kapatalım arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Uf, kolay kolay pes etmememiz gerekiyor. Şurada on altıncı kapı. Ara kapılar. Odalara bakalım. Ee, buralar tamam. Duvarları yine birileri yumrukluyor. Şuraya bakalım. Bu temiz.
Anahtar lazım bize. Anahtar dışında her şey var. Bu neydi? Bir şey vardı orada. Alabildik mi? Toplamışız. Güzel. Şu karşı odaya girelim. Şöyle bunlarda da bir şey çıkmadı. Şu odalar riskli gözüküyor ama. Evet, anahtar burada mı? Ay be. Kendi kendimi korkutuyorum. Yatağın altında ne işin var abi senin? Anahtar burada. Güzel, anahtarı bulduk. Bir de şu odaya bakalım arkadaşlar. Bütün odaları gezmiş olalım. Şunlardan. E, bir tane coin bulduk. Orada. Tamam, vurmayın oralara. on yedinci kapıyı açtım. Burada bir... Oo, güzel. Coin şeyleri vardı. Şunu da açtık. Temiz. on sekiz açıldı. Şurada bir oda var. Anahtar. Şuraları kurcalayalım. Buralar temiz. Evet. Burası da okey. Şuradan. Nam! Seni var ya. Seni var ya. Çok çok ödüm koptu. Kusura bakmayın. Oluyor işte bazen böyle şeyler yaşayabiliyoruz. Aniden çıkan böcekler, çiçekler, yaratıklar. İşte jump scare dediğimiz olay bu. Aynen. Geliyorum kardeşim. Aç kapıyı. F B I open the door. Bu ne? Burada ne var? Hop, güzel. Burada. Buraya niye böyle bir şey yapmışlar ya? Kandırmak. Bu galiba kandırmak. Burada ne var? Bir oda var.
Buralarda coinler güzel. Güzel abi. Hepsini aldık. Çıkıyoruz. Ee, şurada bir oda daha var. Ona ufaktan bakalım. Aynı odaya gidiyormuş. Tamam. Şurada bu ne ya? Niye böyle bir şey oldu? Galiba o ara odadan tüyecektik. Sanırım buradan gidiliyor. Evet. Buradan gidiliyormuş arkadaşlar. Burası da saçma sapan yere çıkıyor. Aç kardeşim kapıyı. Buralar ne? Bir şey yok. Şöyle şuraya bir girelim. Anahtar tahminimce bu odada. Şu aniden çıkan şeyler gerçekten ürkütücü. Ama anahtarı bulamadım. Anahtar hangi odada? Böyle açılmaz. Açılıyor mu? Aa, açılmıyor. Görmedik mi acaba ya? Şeyleri açarken. Hepsini de bir zorladık yani. Var mı yok mu diye. Neyse şu arkaya doğru devam edelim. Burada durum ne? Bu odayı... Aa, buradaymış. Anahtarımızı almış olduk. Da şey geliyor sanki. Bu rush geliyor gibi duydum. Hafif bir uğultu var. Nereden geldi o ses? Bu yirminci kapı. Bu ne ya? Garip garip sesler. Olmaz böyle.
<clears throat> yirmi bire girdik. Güzel gidiyoruz şimdilik. yirmi iki. O ne sesi? Yağmur. Hayır. Bir şey geçecek. Rush geliyor. Yine mi ya? Yine bizi dışarı attı Rush. yirmi dördüncü kapı. Güzel. Yara bandı bulduk. O ne oğlum? Kapıyı açtım. Hemen bir gerilim şeyi geldi. Ne olacak bu iş? Mecbur gireceğiz oraya. Ama burayı hızlıca geçmem lazım. Hayır be. Niye atıyorsunuz onları? yirmi yedi. Yeni bir çakmak süper. Süper abi. Çakmağım bitiyordu. yirmi sekizinci kapı kilitli. Şöyle odalara hemen girelim. Bu arada solo oynuyorum. Neden kırıldı oralar? Rush mı geliyor yine? Evet. Ben duyabiliyorum arkadaşlar. Büyük ses oluyor. Of, yine çok vurdu ya. Yine rush rushladı bizi. Yakında tıraşlayacak galiba. Bakalım. Aman yine mi sen? Yine mi sen? Yine mi sen? Gözünü sevdiğim yapma. Ya aman oğlum iki kere olmaz bu ya. Bir kere. Bir kere olur. İki kere konulmaz oraya. Canını yediğim. Hayır, buradan çık.
Adam her yere şey koymuş, böcek koymuş ya. Yine bir gürültü geliyor. Oyunun zarıltısı, zurultusu bitmiyor ya. Hmm. Şunları da topladık. Ya her odaya giriyorum ki e, şeyleri alayım. Bak bir yara bandı falan çıkıyor. Biraz sağlığımızı dolduralım. Sonra da aman yine geldi. Bu sefer gördüm ama bu sefer gördüm seni. Ucundan da olsa gördüm. Artık korkutmamaya başladım. Biz insanoğluyuz aga. Biz bir şeye alıştık mı bir daha korkmuyoruz. Yavaş yavaş sana da alışacağız. O ne ya? Tabii farklı şeyler olabilir. Bunlar böyle deli gibi bas vurmalar, gürültü yapmalar. Evet, yirmi sekizinci kapıyı açıyoruz arkadaşlar. yirmi sekiz açıldı. otuz orada da yirmi dokuz orada, otuz Allah. Demek ki buradan bir şey toplamamız gerekecek gibi. Çok yağmur var. E, otuz. Orada da otuz. O fake mi? Ne bu? Kafam karıştı şimdi gerçekten. Aman geliyor. Oh, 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 oh. Çıktım. Ha, böyle çıkmam gerekiyor. Tamam. otuz biri açmış. Mükemmel. Bir yara bandı. Demek ki o beni dışarı atmadan çıkmam gerekiyormuş ya. Bilmiyordum. Şimdi kendim denemiş oldum arkadaşlar. otuz iki şurada. Bu ne? S otuz ikiden yukarıya doğru devam. Orası da otuz iki. Ben otuz üçe gideceğim. otuz dört. Evet. F B I open the door, kapıya vuruyor.
Bir yerde kırıldı yine. Geliyor. Geliyor. Lamba kırıldı. Geldi. Çıktım. Anahtar burada. E aldık ya. Bu buranın anahtarı mı ki? otuz beş açıldı. Ufak bir tekleme oldu. Aman gözlere bak. Geliyorum. Bu gözler ne oluyor? Ne yapıyor bunlar? otuz yedi. Bir şeyler yürüyor. Hmm. Çıkıyorum. Okey. Şu gözler çok ilgi çekici ya. İlginç yani. Şuradan yardıralım. Bu da ne? Bu ne lan? Oh. Oh. Hayır. Oğlum adam sürekli geliyor. Oh. Bir şey vurdu. Oh. Kapıyı tekmeliyor. O neydi? Of. Oğlum kaça kaça şeye geldik be. Oo. Ah çakmak. Hmm. Öldük. Heh. Neyse ki kırk sekize kadar gelebildim arkadaşlar ama gerçekten zordu bu oyuna, peşimden bir şeyler koşuyor, oradan bir şey çıkıyor. Yok oradan örümcek atlıyor falan. Beni bayağı zorladı ama e, buraya kadar gelebildim ve sizleri de buraya kadar getirebildim. Umarım e, ben oynarken sizler de keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer benimle oynamak isterseniz lütfen beni eklemeyi unutmayın. E, Roblox oyunlarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, nickimi de şöyle göstereyim eklemek isteyenlere.
Dur. Ah şu. Ee, tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip yorum bırakmayı, ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bay bay.